Allah, iman edenlerin velisidir, dostudur. Onları karanlıktan aydınlığa çıkarır. Reddedip inkar edenlerin ise dostu Tağut'tur, onları ise nurdan karanlığa sokar. Ateşin halkıdır işte. Onlar ki orada sonsuza kadar kalacak kimselerdir. Bir de Allah'ın kendisine saltanat verdiği kişinin İbrahim'le tartıştığını görmedin mi? Açıkçası İbrahim, "Benim Rabbim diriltir ve öldürür" demişti. O da demişti ki: "Kesinlikle ben de diriltirim ve öldürürüm." İbrahim: "Şüphesiz Allah güneşi aynı şekilde doğudan doğurur, sen batıdan doğdur" deyince inkarcı afalladı. Rab olan Allah zulmeden zalimler topluluğunu doğru yola sevk etmez ki. Altı üstüne gelmiş, ıpıssız duran bir beldeye uğrayan kimseyi görmedin mi? Kişi, Allah bu şehri ölümden sonra nasıl olur da diriltecek ki demişti. Allah onu öylece tam olarak 100 yıl ölü halde bıraktı, sonra onu diriltti. Kendisine o dedi ki: "Ne kadar kaldın?" O: "Bir gün veya bir günden de az" dedi. Allah ona: "Hayır, bu şekilde 100 yıl kaldın, yiyeceğine, içeceğine bakıver. Resmen bozulmamış bile eşeğine de bak, bunu yapmamız insanlara ibret içindir. Apaçık olan kemiklere de bak, nasıl bir araya getiriyor, sonra da et giydiriyoruz. Bunlar açıkça belli olduktan sonra dedi ki: "Biliyorum ki Allah her şeye kadirdir." Resmen bozulmamış bile eşeğine de bak, bunu yapmamız insanlara ibret içindir. Apaçık olan kemiklere de bak, nasıl bir araya getiriyor, sonra da et giydiriyoruz. Bunlar açıkça belli olduktan sonra dedi ki: "Biliyorum ki Allah her şeye kadirdir."